Aykut İnce maç öncesine gidelim. Ee, dün başkan maçta yoktu yine. Ee, kendi de geçtiğimiz haftalarda düzenlediği basın toplantısında bu durumdan bahsetmişti. Ben gitmeyince kazanıyoruz. Ee, bu işte de bir hayır vardır, Allah'ın bir bildiği vardır demişti. Ee, bu uğrunu sürdürüyor ama şunu söyleyelim. Maçtan iki gün önce yanılmıyorsam e, Samandıra'ya gitti başkan ve futbolcularla bir iftarda bir araya geldi. Orada birlikte iftar yaptılar. Bu ziyaretin olumlu e, dönüşleri olduğunu duyduk. Özellikle teknik direktör İsmail Kartal, hatırlarsınız ki o da büyük bir iş çıkarıyor. Gerçekten takdir etmek, tebrik etmek gerekiyor ama son oynanan maçtan sonra bir e, çıkışı olmuştu Kayseri'de. Biraz dolmuştu. E, çarşamba günü başkan hem İsmail Hoca ile görüştü, ona moral verdi. Futbolcuların bazılarıyla bireysel görüşmeler yaptı. Genel olarak bir konuşma yaptı ve bu ziyaretinde olumlu etkilerinin olduğunu öğrendik. Bunu ifade ederek perde arkasından başlayalım. Maçta ilginç bir, maçın sonunda ilginç bir görüntü vardı. Bu da İsmail Kartal'ın takım içerisindeki geldiği noktayı anlatma konusunda bize ipucu veriyor. Maç bittiğinde Mert Hakan sahaya doğru girerken İsmail Kartal o sırada tezahüratlar oluyordu. Destek tezahüratları tribünden ve ee, İsmail Kartal, İsmail Mert Hakan'a sarıldı. Mert Hakan da tribünlere dönerek bağırın bağırın diye böyle hareketler yaptı. Ee, aslında bu da ya futbolculardan böyle hareketler çok fazla görmeye alışık değiliz. Aslında takımın artık İsmail Kartal'ı bu anlamda benimsediğini gösteriyor. Buradan şuna geleceğim. Fenerbahçe attığı ilk gole gidelim. Onun da bir perde arkası var. Zaten iki pozisyon önce, yani beş dakika önce vardır yoktur. Yine aynı şekilde Fenerbahçe sağ kanattan geldi ki dün akşam Osayi yıldızlaştı. Sağ kanattan çok geldi Fenerbahçe ama Fenerbahçe antrenmanda çalıştıklarının birebir karşılığını alıyor. Bu da futbolcuları çok mutlu ediyor ve tabii ki hocaya saygıyı arttırıyor. O soldan dışarı Zajc'a kesti, yine e, yarım daireye doğru kesti. Bir önceki pozisyonda da aynı şekilde orada üçgen e, sağ kanatta çoğalarak üstünlüğü ele geçirdi ve aynı pozisyonu getirdi Fenerbahçe. Son anda sanır, sanırım Van Aanholt'tu, ona çarptı. Atak gelişmedi. Golde e, kimseye çarpmadı. Atak gelişti ve golü buldu. Fenerbahçe buna çok fazla çalıştı. Kerem'in oynayacağını bekliyorlardı ve biraz da Kerem'in fiziksel olarak çok iyi olmayacağı için defansa yardımını çok fazla yapamayacağını öngörmüştü Fenerbahçe teknik heyeti. Şimdi bu Bunu futbolculara bu kadar detaylı anlatıp sahada da sonucunu alınca o birliktelik tam anlamıyla oluşuyor. Şu anda Fenerbahçe'de doğal olarak herkes mutlu.
Futbolcular mutlu. Oynamayanlar var ama e, kadroya giremedikleri için çok fazla isyan edemiyorlar çünkü takım kazanıyor. E, forma rekabeti de bundan dolayı artmış durumda. Hani konuşanın değil, trip atanın değil, iyi oynayanın kazan e, formayı alacağı düşüncesi oluşmuş durumda. Bu şekilde e, iyi bir atmosfer var. Fenerbahçe ligi alabileceği en yüksek puanla ikinci sırada bitirmek istiyor. Teknik direktör konusunda tamamen başkan ilgileniyor. Ama Fenerbahçe yönetiminin bir zor kararı daha var ki dün çok etkili bir oyun ortaya koymadı ama Rossi hakkında verilecek karar e, altı milyon euro satın alma bedeli. Fena da bir performans sezon geçirmiyor. Çok da iyi değil ama burada da büyük kararsızlık var. Çünkü e, Amerika Ligi çok zayıf bir lig fiziksel olarak. Oradan çıktıktan sonra oyuncular biraz daha geç açılıyor. Rossi konusunda da teknik direktör konusunda da yani Başkan Ali Koç'u gerçekten çok çok zor kararlar bekliyor. Bu şekilde de özetlemiş olalım derbinin perde arkasını.
Bu arada şey de tabii e, dün taraftarın da çok büyük desteği vardı Kadıköy'de değil mi? Yani maç öncesinde taraftarlar bir araya geldi.
Şu
Uzun zamandır böyle bir e, taraftar şöleni görmemiştik. Pandemi de vardı tabii.
Aykut İnce, Fenerbahçe'nin ciddi anlamda Kadıköy'de e, irtifa kaybettiğini ben çok fazla vurguladım bunu. Hatta taraftarlar da bana kızıyorlardı taraftar ne suçu var diye ama biz o stadın ne hallerini gördük ne şeylerini gördük. Fenerbahçe'de son yıllarda Kadıköy takımı itmekten ziyade aşağıya çeken bir yapıya bürünmüştü. Ama Trabzonspor maçında bir barışma oldu. Takım on kişi kalmasına rağmen çok ciddi bir efor sarf edildi ve hani bir bir bitti maç. Fenerbahçe'nin kazanma şansı bile vardı. Liderle oynuyordu. Rakip kendi on kişiydi. O maçta bir barışma oldu. Konyaspor maçında bu işte tepkiler, hahu, işte yuhalamalar bitti. Takım sabırla pas çevirirken yine destekleyen bir taraftara dönüştü. Yani dün de artık son nokta oldu. Eski Kadıköy atmosferi tam anlamıyla geri dönmüş oldu. Ki Galatasaray Barcelona deplasmanındaki gibi başladı diyebiliriz. Bunu açmak için sabır gerekiyordu. Fenerbahçe taraftarı hiçbir tepki göstermeden destekledi. Bundan dolayı futbolcular da çok mutlu, yönetim de çok mutlu. Çünkü Kadıköy olmadan Fenerbahçe'nin hedeflerine ulaşması çok mümkün değil. Bu anlamda da büyük bir kazanım elde edildi.
Var mı sorun Zeki abi, var mı?
Sorsun, ben de sorayım olmaz.
Ahmet Selim Kul. Soru şu.
Evet abi.
E, İsmail Kartal bu kadar başarılı giderken ki seri devam edecek gibi duruyor. Hani Göztepe, e, Çaykur Rize, hani önünde kolay maçlar da var nispeten. Bu seri devam ederse hala hoca arayışı sürecek mi? Ee, Hani taraftar ne düşünüyor? Takım belli ki futbolcular İsmail Kartal'ı çok sevdi ki bir başarı ortaya çıktı.
Evet.
Böyle bir durumda hani A plus hocaya ihtiyaç olacak mı? Yönetim bu konuda ne düşünüyor? Artık yani Galatasaray maçı sezonu kurtarma maçı bir anlamda da iki camia için. Onu da kazandığına göre ki iki, iki maçta da bu sene iki Galatasaray maçında kazandılar.
Zeki abi. Evet. Ya bir sezonda şampiyon olamıyorsanız ne istersiniz? İkinci olmak istersiniz. Ezeli rakibinizi iki maçta yenmek istersiniz. Bu anlamda bir teselli oldu. Teknik direktör konusunu abi taraf taraf anlatayım. İsmail Kartal herhangi bir ismin yardımcısı olmak istemiyor. Ee, bunu söyleyelim. İkinci adam zaten kendi de açıkladı ve önümüzdeki sezonda devam etmek istiyor. Takımı şampiyon yapabileceğine inanıyor. Taraftar ikiye ayrılmış durumda. Bir kesim şiddetle İsmail Kartal'ın şu anda hani daha rahat, artık hedefler bitti, şampiyonluktan uzaklaşıldı, bundan dolayı rahat bir ortamda çalıştığını, İsmail Kartal'ın önümüzdeki kritik stresli sezonda başarılı olamayacağını düşünüyorlar ve devam etmesini istemiyorlar. Ee, bir taraf ise İsmail Kartal'ın e, bu işin altından çok iyi kalktığını, bir iskelet kurduğunu ve bu iskeletin bir iki takviyeyle önümüzdeki sezon şampiyonluğa yeteceğine inanıyor. Taraftar tam ikiye bölünmüş durumda. Ama şunu da söyleyeyim, bütün taraftarlar İsmail Kartal'ın devam etmesini bir şekilde istiyor. Yani hocalığını istemeyenler de kesinlikle kulüpte tutulmalı diyor. Bu da bence önemli bir kazanç. Yönetim de şu anda, dün akşamı bir kenara koyuyorum. Dün akşama kadar e, hep yabancı teknik adam, yüksek profilli yabancı teknik adam konusunda netti. Ama ki Jesus'la geçtiğimiz haftalarda bir görüşme daha gerçekleştirildi iki, bir hafta önce. Hani bu görüşmeler de devam ediyor. Ama İsmail Kartal bu şekilde devam ederse doğal olarak burada bir tartacak, bir ne yapması, ne yapılması gerektiği noktasında bir ikilem olacak. Bu noktaya henüz gelinmedi. Hani hala yabancı teknik adam fikri ön planda ama böyle de devam ederse e, Zeki abi ister istemez bu kararı almak zorlaşmış olacak. Onu da söyleyelim.
Haldun abi sen soru soracak mısın?
Teşekkür ederim.
Ya ben Jorge Jesus'taki görüşmelerin nasıl gittiğini soracaktım. Aslında biraz bahsetti ama e, yani e,
Abi ilginç bir detay vereyim bu konuda. E, Fenerbahçe geç Fenerbahçe
Duyuyoruz Selim.
Heh, Fenerbahçe geçtiğimiz günlerde bir transfer yapmıştı.
duyuyoruz.
Isak Vural Benfica altyapısında oynuyordu, geldi. Şunu söyleyeyim. E, Isak Vural'ın babası Cüneyt Vural, Jorge Jesus'la arası gayet iyi. Ve bu görüşmelerde o da artık var. Yani var derken o da bir şekilde destek veriyor Fenerbahçe'ye. Son görüşme geçmiş görüşmelere oranla daha olumlu gitmiş. Bazı konularda önemli e, aşamalar da kaydedilmiş. Ya Jesus'la görüşmeler de pozitif, Löw'le görüşmeler de pozitif. İsmail Kartal zaten iyi gidiyor. Ya Ali Koç'a çok zor bir karar bekliyor.
Takımdan ayrı çalışan Mesut Özil ve Ozan'dan bir haber var mı? Onların son durumu ne?
Artık e, artık e, özür kısımları, görüşmeler ne yapalım? Bu haftadan itibaren o temaslar başlayacak ama gelecekleri hala net değil. Hani şu zaman affedilirler, edilmezler net değil abi.
Yollayalım.
Yani benim yok, Haldun abinin var.
Yok, teşekkür ederiz.
Haldun abi yok. Çok teşekkürler Ahmet Selim.
Yani e,
Bir derbi maçta özel prim oldu mu?
Özel bir prim olmadı. Sene başında bu maçlar için belirlenen prim var. Bu, bu şekilde o prim uygulandı ama ekstra bir prim olmadı.